Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Şu an Nijer, Afrika Nijer ülkesinin e, Niamey başkentine aşağı yukarı üç yüz kilometre mesafede olan e, Tungandan Gınkö köyündeyiz. E, çevrede göreceksiniz birazdan arkadaşım çekecek kamerada. E, çok uzak, birbirinden uzak, çok e, dağınık bir şekilde bir sürü aileye ihtiyacını görecek olan bu su kuyusu e, buraya konumlandırılmış pozisyonda. Gerçekten yöre halkının e, ilaçtan daha da değer verdiği bir e, nimet su kuyuları buralarda bu insanlara. E, çünkü insanlar bu su kuyusu olmadığı zaman en yakın mesafedeki olan köy ki on on beş kilometre kadar bir mesafeye gidip suları eşekler üzerinde temin etmeleri gerekiyor. Allah subhanahu ve teala Leyla Duran hanımefendiye bu yapmış olduğu ibadetini dergâh izzetinde kabul buyursun inşallah bu sadaka-i cariyesini. Allah kendisinden razı olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Da hullanci ma.
Görüyorsunuz su berrak bu su olmadan önce buradaki Afrika'daki insanların en büyük hastalık sebebi e, kendileri teşekkür ediyorlar bize sağ olsunlar.
Ko da hullanci. Da hullanci.
Bu suyun temizliğini görüyorsunuz. E, gerçekten bu su olmadığı zaman insanlar burada kirli sulardan mikrop kapıp ölmekteler. Hastalıkların en e, yaygınlaşma sebebi sudan kaynaklanıyor. Göreceksiniz dışarıda birçok, yani uzaktaki olan insanlar bile bu su kuyusuna gelip buradan ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Eh, wannan wannan mutane jama'a kuna ji ko?
Allah sizden razı olsun.
Eh, su dai mutanen Turkiya ne.
Rehberimiz tercümanlık yapıyor. Az önce bahsettiğimiz kendisine biz daha önce yolda söylemiştik.
Ita kuma ƙasar Turkiya kun san tana gaba ga Makka.
Görüyorsunuz uzaklarda evler.
Wato sai an wuce Makka ne.
Bir demeye de bin şahit ister evler işte. Birazdan bir tanesinin içine gidip bakacağız.
Su can wani in suna sallah ma suna mai da gaban su da yamma kamar mu da muke da gabas.
Yamma. Haka dai.
Eh. Kuma yanzu abin da za ku sawa ba ma sunan wannan mutum wanda ya bada faraji bane ya kamata ku sahi da shi, sai mu ce wanga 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 famfo dai addinin musulunci ne ba mu shi, ko ba haka ba? Saboda da sunan musulunci ne wannan mutane suka taso daga ƙasar su suka zo suka ba mu famfo wannan, kuma suka ziyarce mu.
Suyu o kadar değer veriyorlar ki e, biz hani çalışması için akıttığımız suyu bile kovaya dolduruyorlar. E, ziyan olmasın diye. Gerçekten çok önem veriyorlar suya.
Eh, wato kenan abin da ya kamata mu yi addu'a da shi wannan wanda ya ba mu faraji da kuma duka daukan musulmi duka baki daya. Wato mu yi addu'a Allah ya ƙara ruwa mu asiri duka gaba daya. Allah shi haɗa kanu kanun mu gaba daya. Ubangiji Allah su kawo zaman lafiya a ƙasar musulmi duka gaba daya. Eh, Allah ba mu damana mai albarka. Allah ba mu ruwa masu albarka.
Amin.
Eh, masha Allah. Eh, eh, me aka cewa eh, Ramadan Karim insha Allah.
Haka dai. Amin, amin, amin. Mun gode, mun gode.
Mun gode.
Allah ba.